Merhaba değerli arkadaşlarım. Bir kez daha kanalıma hoş geldiniz. Bugün size faydalı olacağına inandığım bir videoyu paylaşmak istiyorum. Masamın üstü oldukça kalabalık. PlayStation kolları, PlayStation vesaire vesaire ufak tefek elektronik eşyalar sağımda solumda tamir etmek için beni bekliyor. Ben bu videoyu daha önce birkaç kişi yine bana böyle bir sorular sormuştu. Hem o sorulara hitaben hem de bilmeyen arkadaşlar için bir bilgilendirme amaçlı paylaşmak istiyorum. Normal şartlarda yani aslında böyle şeyler pek ustalar söylemek tarzı değil, söylemiyorlar. Çünkü yani bozulsun bize gelsin. Neyse arkadaşlar. Şimdi ekran panelimiz kırılmış. Şöyle koyalım. Biz bunu bu şekilde sıcak hava istasyonuyla ısıtarak şöyle bir spatula kullanarak, bunun plastiği de var. Şu an elimde, yanımda bu vardı. Bunu kullandım. Sonuçta cam değişecek. Burada çok dikkat edilmesi gereken arkadaşlar. Şimdi tablet veya telefonlarınızın ekranını değiştirmeye karar verdiniz. Bir kredi kartı da olabilir. Eski kredi kartı da olabilir. Böyle bir materyalde bulabilirsiniz. Bazı ekran panellerinin yanında tamir setinde veriyorlar. Şimdi bizde sıcak hava var, sizde yok. Dolayısıyla biz bunu nasıl sökeceğiz? Arkadaşlar, kuaförlerin kullandığı sanayi tipi güçlü fön makineleriyle de bu ekran sökülebilir arkadaşlar. Bakın tekrar söylüyorum, sökülebilir. Sökülemez diyenin ağzını yırtarım çünkü ben söktüm. Ama tabii ki bizim makinemiz profesyonel olduğu için bununla yaptığımız işlem 5 dakikadaysa fön makinesiyle yaptığımız işlemde bir 15 dakika 20 dakika sürebilir. Velhasıl kelam ekranı söktünüz veya bir tanıdığınıza ekranı çıkarttırdınız. Şimdi arkadaşlar bu ekranları nereden temin edeceğiz? Bizlerin malzemecileri var arkadaşlar. Sizlere vermezler. Yani bir toptancılarımız var. Ama sizler internet ortamından bu ekranları, telefon ekranı, tablet ekranını sipariş verebilirsiniz. Ama nasıl? Burada her ekranda QR kod yok. Ama ben öyle yapmıyorum. Ben tabletimizin marka, modelini, her şeyini yazıyorum ve ekranı internette taratıyorum. Yani size tavsiyem bu. Tarattınız.
İnternetteki ekranla şöyle, zaten bu orijinal olduğu için birebir aynı olma şansı yan sanayi ürünlerde yok arkadaşlar. Şimdi buna baktınız. Birebir aynı marka, model, her şey aynı. Gördünüz. İnternetten sipariş verdiniz. Bazı ürünlerde, ekranlarda bunların ufağı, yani şöyle küçük uhu şeklinde olanları var. Tamir seti, işte raktesi vesairesi, vakumu olan setler de var veya internetten öyle bir set de alabilirsiniz. Öyle bir sette bunu açmak daha mantıklı olur. Böyle bir yapıştırıcı kullanacağız. Benim burada yani daha önce birkaç arkadaşa tavsiyede bulunduğumda abi biz senin dediğin aynı şeyi yaptık ama bunu ben birebir yüz yüze konuşmuştum. Senin dediğin aynı şeyi yaptık. Ekranı koyduk. Yapıştırıcısını sürdük. Ekranı şöyle bastırırken abi buradan çatladı. Şuradan çatladı veya oradan çatladı. Şimdi arkadaşlar burada önemli olan her şeyi yaptık. Ekranı yeni aldık kabul edelim. Yapıştırıcımız da var. Her şeyimiz var. Ekipmanlarımız var. Artık yapıştıracağız. Arkadaşlar direkt yapıştırma yok. Böyle bir saatçi tornavidası, biraz alkol veya hafif selülozik tiner de kullanabiliriz. Bakın bu kanalları o kadar iyi temizlemeniz gerekiyor ki burada küçücük minnacık bir tane cam parçası olursa bakın ki ekranımız kırılmış zaten. Burada küçücük sizin göremediğiniz bir cam parçası olursa ekranı şu şekilde bastırdığınızda arkadaşlar ne yapacaktır? Çatlayacaktır. Çünkü bunlar hassas yani materyaller. Yani böyle altına bir şey geldiğinde kırılmaz. Damperli cam düşünün. Damperli cama yumruk vuruyorsunuz, bir şey olmuyor ama köşesine ufacık bir şey geldiği zaman tuzla buz oluyor. Onun gibi düşünün ve çatlar arkadaşlar. Bu tuzla buz olmaz ama çatlar. O zaman ne yapacağız? Arkadaşlar burayı çok güzel temizleyeceğiz. Önce bir tornavidayla. Sonra selülozik tiner ama buralara kaçırmayın. Gelse de bir şey olmaz arkadaşlar. Selülozik tinerle anakartı yıkasanız da bir şey olmaz. Ama şu plastik yerlere zarar verebilir. Veya alkol. Hiçbir şey bulamadıysanız kolonyalı bir kulak karıştırıcısı veya tornavidanın üzerine biraz pamuk. Yani burayı kısacası işin özü tertemiz yapmamız gerekiyor. Bakın burada mesela bakın şu anda şöyle bakın pislikleri görüyorsunuz. Bunun arasında bir cam parçası olsa ve siz de bunu görmezseniz dolayısıyla geçmiş olsun. Arkadaşlar şöyle kısaca toparlamak gerekirse Ekranınızı kendiniz değiştirmek istiyorsanız sizin cebinizde en kötü ihtimal 1000 lira, 1500 lira kârda olursunuz diye düşünüyorum. Gerçekten de öyle, 1000 lira, 1500 lira, ekranına göre 2000 lira, 700 lira, 800 lira artık yani bu ekrana ve yani tablete veya bilgisayar, telefona bağlı olmak şartıyla, marka modeline bağlı olmak şartıyla bir kere böyle bir kar elde etmiş olursunuz. Ve bir de ekranı yapıştırdık. Arkadaşlar mutlaka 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 ekranı yapıştırdıktan sonra eğer sizde şöyle, sizde böyle mandallar yoksa başka da mandal, yani bildiğimiz mandalla da mandallayabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde. Evet. Bu şekilde mandallayabilirsiniz veya normal bildiğimiz mandal, kağıt bant, herhangi bir şey üzerine, yani bunun daha iyi yapışmasını sağlayabileceğinizi düşündüğünüz her şeyi kitapta koyabilirsiniz arkadaşlar. Bütün etrafına aynı baskıyı uygulayacak. Bunu sıkı sıkıya yapışmasını sağlayacak artık sizin elinizdeki şeylere bağlı. Bakın kendi orijinal camı nasıl oturuyor mandalı takınca. Görmüş olduğunuz gibi bakın bunda şu an yapışkan yok. Aynen bu şekilde her yerine oturduğuna emin olduktan sonra kurumaya bırakıyorsunuz. Yani köşeler, her şey aynı olacak arkadaşlar. İlk aldığınız, ilk kullandığınızda nasılsa bakın burada köşeyi görüyorsunuz. Aynı o şekilde olduktan sonra yani eğer şöyle söyleyeyim, 1-2 saate kuruyor ama yani işiniz yoksa bir günde kurusun yani ne olacak? En güzeli ne kadar kurursa o kadar iyi diyoruz. Ve böylelikle hem arkadaşlarımızın yani daha önce yüz yüze görüştüğüm arkadaşlarımın sorularına bir şekilde yanıtlamış oldum. Hem de bu yolu izlemek isteyen arkadaşlara inşallah bir rehber amaçlı bir video oldu. Ben sizleri seviyorum. Hep paranız cebinizde kalsın. Yapamayanlar bana getirsin. Yapanlar kendileri yapsın diyorum. Sizleri seviyorum. Lütfen kanalımıza destek olup abone olmayı unutmayın. Oradaki zili tıklayın. Bir başka faydalı videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Dostça kalın.